Kraliçe. E hani hazırlanmamışsın daha?
Niye?
Ya nasıl niye? Barınağa gideceğiz yani. Ilgaz'ın sizin için alacağı bir köpek vardı. Ne zaman gelirsiniz diyorlar. Kim alacak bunu diyorlar. Hadi.
E, tamam sen gidip alsan gelsin.
Ya hadi kurban olayım Ceylin. Sen yaşayacaksın köpekle. Bir gör için ısınacak mı, sevecek misin, sevmeyecek misin?
Ben her türlü canlıyı severim Eren.
Hadi hadi. Hadi kurban olayım bak hem İznik yolundaymış, güzel de ormanlık bir alan. Şöyle biraz havan değişir, için açılır. Hadi kraliçe hadi.
Bütün gece uyumadım Eren, Allah aşkına ya. Yapma.
Ya ben seni arabada uyuturum. Bak beşik gibi kullanacağım o arabayı. Böyle yaylana yaylana gideceğiz, tamam. Hadi, hadi kurban olayım hadi. Hadi.
Tamam sen çık, geliyorum.
Tamam bekliyorum aşağıda.
Ben düşündüm. Yani bu süreçte ailemin yanında olmam daha doğru olur. Yani annem, kardeşlerim <laughs> hepsi çocuk baktılar sonuçta. Tecrübeliler, bana yardım ederler. Yalnız da kalmam.
Ben bakarım. Gidiyorsun yani ya. Of.
Gidiyorum güzelim. Tayinimi istemiştim zaten. Herhalde bir aya da taşınırım.
Çok alışmıştık sana. Ama hakkında hayırlısı olsun.
Turgut Ali'yi defnetmişler mi?
Ya, İnsan böyle olunca da buruluyor. Memurun elinden hızlıca almış silahı. Yani kaşla göz arasında sıkmış kafasını. Sonuçta çocuğu için girmiş bu yola. Çaresizlikten. Yaptıklarını da yakıştıramadı kendine demek ki.
Cümleten merhabalar.
Hoş geldin Eren oğlum. Buyur geç otur.
Yok yok hiç rahatsız olmayın. Sağ olun.
Eren, Ceylin nasıl? Aklımız onda.
Valla Ceylin, Ceylin iyi amirim. Merdan dede, Metin amirim. Benim sizlerle bir şey konuşmam gerek. Geldim Ceylin. Ya kusura bakma olur iki dakika şu Metin amirlere uğradım da. Hadi geçelim.
Resimlere bak, mektubumla avun, şarkılar tut. Kendinden vazgeç, yastığına sarıl, korkular tut. Dağılsın kalbin, öl hatta orada, lanetler yağdır beni hatırla.
Eren neredeyiz biz?
Olman gereken yerdeyiz. Alaçatı. Gelmek üzereyiz.
Ne demek Alaçatı? Ne diyorsun? Köpek almaya gidecektik.
Ben o işi hallettim sen uyurken merak etme bak.
Ama hayır ben istemiyorum, geri dön.
Geldik zaten.
Geri dön, ben istemiyorum Alaçatı falan, geri dön diyorum.
Dönmeyeceğim Ceylin, dönmeyeceğim Allah Allah ya. Bakma öyle kurban olayım bak. Ilgaz hayatta olsa o da isterdi burada olmanı ya. O otele gelmeni, sipariş ettiğiniz o yemeği yemeni isterdi.
Eren yapamam, nasıl yapacağım? Geri dön lütfen.
Yapacaksın Ceylin. Tamam. İnan bana yapacaksın. Bunu kendin için yapacaksın. Ilgaz için yapacaksın. Tamam. Hadi bakalım.
Yanımda hiçbir şey yok Eren.
Hadi hadi.
Bu benim daha önceden hazırladığım mı?
Aynen öyle. Ilgaz kardeşimle küçük bir dedikodunu yapmıştık. Bana şey demişti işte. Çantasını da hemen hazırladı demişti. Ben de bu bilgiyi alınca sizin eve girdim öyle izinsiz. Hakkını helal et, tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Can kraliçem benim. Bak güzel dinlen olur mu? İnan bana burası sana iyi gelecek Ceylin. Tamam. Sen ufaklığı falan da merak etme tamam mı? Ben onu götüreceğim zaten. Güzel aşısını yaptırırım. Defne kuzusuna da bırakırım. Sen gelene kadar çok da güzel bakar ona. Burada şimdi sana yük olmasın olur mu?
Tamam, çantamda.
Tamam.
Hadi git artık, hadi hadi.
Hoş geldiniz. Merhaba. Ceylin Erguvan Kaya adına bir rezervasyonumuz vardı.
Hemen bakıyorum. Evet, iki kişilik.
Yok, ben tek kalacağım.
Alayım kimliğinizi, yapayım girişinizi. Teşekkür ederim.
Uyuyor musun hala uykucu? Hadi giyin de çıkalım. Uykucu uyan hadi. Ceylin.
Hayır, bu bir rüya.
Evet rüyaydı ama gerçek oldu. İnanması güç ama tatildeyiz ve karım uyuyor.
Hayır, sen gerçek değilsin.
Hadi kalk.
Ya bu gerçek değil.
Oh! Mis gibi taze külah kokusu doldu odanın içi. Hadi gidip kokunun merkezini bulup dondurma yiyelim. Hadi kalk.
Gerçek değilsin Ceylin. Gerçek değilsin sen. Gerçek değilsin sen, gerçek değilsin.
Hadi kalk.
Sen gerçek değilsin, bu bir rüya.
Ceylin hadi giyin çıkalım.
Sen gerçek değilsin.
Ceylin.
Bu bir rüya. Sen değilsin.
Ceylin hadi kalk.
Sen gerçek değilsin. Sen öldün.
Gelse bile son günüm koluna Alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Açık gitmez gözlerim, ölsem bile sevgilim, kulaklarımda çınlıyor beni anlatan sözlerin. Aşkıma hiç dokunma, bırak öylece kalsın. Gerçek sevgi neymiş bilmeyenler anlasın.
Pardon. Ee, benim gri bir kapşonum vardı, gördünüz mü?
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Pardon, üstünüzdeki benim. Hey!
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm.
Üstündeki benim, hey!
Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Kız?
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Hayır, bu bir rüya Ceylin. Bir rüya bu, bir rüya. Gerçek değil bu. Gerçek değil bu Ceylin. Gerçek değil bu.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Sen misin sevgilim?
Benim sevgilim.
Sen misin gerçekten?
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime Bakıp da her şeyi anlasalar. La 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 la. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar.